Bugün dokuz Eylül iki bin yirmi üç Cumartesi. Yine Dalca köyündeyiz. Karşı tarlaya doğru yürüyoruz ve bugün yumurta mantarı bakacağız. Bakalım geçen haftaki yağışlardan sonra yumurta mantarı çıkmış mı? Güzel bir gün ve sıcak bir gün. Eylül için sıcak bir gün. Yumurta mantarını arayacağız. Ee, tam güzel bir sonbahar günü. Hava hem sıcak hem rüzgardan dolayı biraz serin. Yani rüzgar esmediği yerde sıcak, rüzgar estiği yerde de serin olabiliyor. Evet, köyümüz yine buradan muhteşem güzellikte. Birazdan Belenler tarafına gidip yumurta mantarı bakacağız. Yumurta mantarı farklı isimlerle adlandırılıyor başka yerlerde. Hatta internet üzerinde yaptığımız araştırmada kral mantarı veya Sezar mantarı da deniyor. Evet, köyümüzün bu güzel günde güzel manzarası. Birazdan da Belenlere devam edeceğiz e, bu yoldan. Şu anda karşı tarla mevkiindeyiz. Hava burada rüzgar esmediği için sıcak. Bu arada yolun güzelliğini görüyorsunuz. Birkaç ay önce Belenler Dalca, Kumluk, Ruşanlar Sapı arasındaki yol böyle güzel yapıldı. Şu an otomobille dahi gelinebilir. Muhteşem oldu yol. Bu yol sayesinde artık kışın bile buralara gelinebilir. Şu an karşı tarladan Belenlere doğru giderken eskiden Küçük Hüseyin'in çeşmesi denilen mevkideyiz. Şu an çeşmenin kalıntıları burada. Kurması, borusunu görüyorsunuz. Yolda geçince zaten böyle buradan yolda geçince artık dikenlerin içinde iyice görünmüyor. Eskiden burada bir çeşme vardı. Rahmetli Küçük Hüseyin'in çeşmesi. Şimdi maalesef böyle yok olmuş. Dikenlerin içinde kalmış. Bu yoldan akşamları, sabahları giden hayvanlar bu çeşmenin suyundan içerdi eskiden. Yürüyüşümüz devam ediyor. Birazdan Belenler ormanlarına doğru gideceğiz. Bakalım yumurta mantarı bulabilecek miyiz? Yumurta mantarı büyük bir şans işi. Yağmurun fazla, az, hiç olmaması her şey etkin. Bu arada yolumuz muhteşem.
Bu güzel yoldan ilerliyoruz. Ee, şu anda maalesef eskiden e, Kadir Aga'nın yeri denilen yerden çıkıyorduk. Şu an dikenlik olmuş orası. Biz de normal yolu kullanıp yani ormana gireceğimiz yeri biraz dolaşma gidiyoruz. Burası daha iyi. Kışın çamur oluyordu. Burası daha güzel. Kışın sizlere buradan video paylaşmıştık. O zaman çamurdu. Güzel bir yürüyüş oluyor bu yolda. Güzel bir Eylül günü. Yumurta mantarı arayışıyla başladığımız turumuz Belenler Dağ Arası mevkisindeyiz. Kışın buradan sola dönüp ormanın içine yürüyen, yürüdüğümüz bir yürüyüşümüz vardı karda ve kardan önce. Ormanlar çok güzel şu anda. Bakalım birazdan biz de ormana girip bakacağız. Burası Dalca'dan gelen yol. Kumluk mevkiinden gelen yol da burası, yani Kandıra İzmit yolundan. Burada birleşiyor ve aşağıda Ruşenler Sapağı'na doğru karşıya devam ediyor yol. Biz dediğim gibi az önce dolaşarak ormana gireceğimiz yere yürüdüğümüz için şimdi tekrar İzmit Kandıra yoluna doğru olan kısma doğru döndük. Biraz yukarı çıkıp sola ormana gireceğiz. Daha sonra da mantar arayacağımız alanlara gelmiş olacağız. Evet, ormana sapacağımız yer burası. Biz normalde buradan bir yol vardı. Bu yol kapandığı için böyle aşağıdan dolaştık ve buraya geldik. Buradan ateşin açma denen yere doğru gideceğiz. Ormana girdik. Ormanlar şu an çok güzel. Dinlendirici, güzel. Ve bu güzelliği size yansıtabiliyoruz. Şu anda ateşin açma denen mevkideyiz. Şu aşağısı tarlaydı bir zamanlar. Şu an biraz ağaç çıksa da. Burası da Kırtıllar tarafına, yani İzmit tarafına giden yol. Onun üzerindeyiz. Şu kenarlarda, tarlanın kenarında Mantarlarımızı arayacağız. Normalde burada yazın sütlü mantar bol oluyor. Yemeğine de oluyor. Şimdi de kenarda erentiklerin içinde buralarda yumurta mantarı arayacağız. Hadi bakalım. Şu anda arayışımız başladı. Bize bol şans kendimize. Arayışımız devam ediyor ama maalesef hiç yok. Bunun nedeni çıkmamış da olabilir. Birisi de toplamış olabilir. Ama şu ana kadar bir emaresini de görmedik. Normalde buralarda olması gerekiyor. Maalesef hiç yok. Çok hassas, nazlı bir mantar. Çok sıcak, çok soğuk, yağmur. Hepsi etken. Birisi de toplamış olabilir ama ateşin açması bölgesinde izine dahi rastlayamadık. Şimdi Belenlere doğru devam edeceğiz burada. Şimdi Belenlerin aşağı tarafına doğru yürüyoruz. Yani ateşin açmanın altındayız. Bizim köylerin tabiriyle beşkeş tarlaları dediğimiz kısma doğru gideceğiz. Oradan Belenlerin alt kısımlarına bakıp Belenlere doğru çıkacağız ama şu an görünen geçen hafta ve daha önceki haftalardaki aşırı sıcak nedeniyle hiçbir mantar ormanlarda yok. Geçen hafta oysa yoğun bir yağmur oldu. O yağmurdan sonra çıkacağını düşünmüştük ama şu ana kadar hiçbir iz yok. Sonuçta bizimkisi bir gezme bahanesi, gezmiş oluyoruz. Mantar bahane, gezmek şahane diyelim, ne diyelim. Bulamazsak o şekilde diyeceğiz. Şu an Belenlerin alt kısmında Beşkeş tarlaları denilen tarlalara yakın kesimde arayışımız devam ediyor ama yani hiçbir mantar izi yok maalesef. Biz de devam ediyoruz. Bu güzel orman içinde keyifli bir yürüyüş yapıyoruz en azından. Ama şu anda başka mantar da yok. O yüzden mantar bulma umudumuz çok olmasa da yine de devam edeceğiz. Belenlerin altındayız. Mantar arayışımız devam ediyor ama Kesinlikle mantarın izi dahi yok. Şu ana kadar. Farklı bir noktadayız şu an. Ama burada da yok. Normalde burada olması gerekiyordu. Yani çıkmış olsaydı. Ama bu sene havaların aşırı sıcak gitmesi. Geçen hafta yağmur yağsa da etkilememiş gibi. Zaten ormanları da mahvetmişler. Açılmış buraların içinden kesme yapmışlar. Burası güzel bir meraydı ama içinden kesme yaptıkları için mantarın çıkabileceği ortam oluşmuyor. Böyle açıklık oluyor. Şimdi buradan yukarıya Belenlere çıkacağız. Orada da bir, bir noktaya bakıp köye döneceğiz. Evet, hiçbir mantar emaresi olmadan artık ormandan dışarı çıkacağız. Oradan Belenlere doğru yürüyüşümüz başlayacak. Biraz yokuş çıkacağız. Şu an Belenlerin alt kısmındayız. Karşılayalım. Buradan yukarıya çıkacağız. Şu anda Belenlerin altında Koca Selahattin'in tarla denilen mevki de şu yeşil olan tarla. Neredeyse bu bölgedeki en büyük tek kapı olan tarlalardan birisi. Böyle bölünmeyen nadir tarla var. Yanında da bir tarla var. Sanki benim bildiğim kadarıyla eskiden orası da buraya dahil gibiydi ama şimdi orası yeşil yerden orası ayrılmış görünüyor. Ve fındık dikilmiş. Ya benim bildiğim eskiden sanki burası tek gibiydi. Ben yanlış da hatırlıyor olabilirim. Şimdi buradan yukarıya şu meşelerin olduğu bölüme doğru gideceğiz. Orası Belenler Tepesi'nin başlangıcı. Oradan devam edeceğiz. Yürüyüşümüz başlıyor. Az önce size gösterdiğim meşelere doğru geldik. Epey tepe burası, İzmit yönünde, Adapazarı yönünde. Güzel bir manzaraya sahip.
Karşısı. Şu evlerin göründüğü yer Ruşenler Sapağı. Bu şekilde güzel bir manzarası var. Biz de şu aşağıdan fındıklığın başındaki ormandan böyle yürüyerek geldik. Şimdi ileriye doğru gideceğiz. Bu meşe ağaçlarından, Belenler'den köyü görmüş olacağız o noktadan. Belenler'deki orman çıkışında yolun kenarındaki meşe göründü. Normalde oradan köy birazcık görünüyor. İlerlersek bu Mısır'dan daha ileriden daha güzel görünüyor. Ee, ana yola bağlanan yol, yani yeni yapılan yol kenarında bu meşe ağacı. Şimdi oradan sağa doğru devam edeceğiz. Biraz önce dediğim gibi meşenin yanına geldik. Ana yola bağlantı noktası ve köy görünüyor. Mısır olmasaydı burada daha çok görünecekti. Köyün bir kısmı görünüyor. Bu ana yoldan gelen yol. Bu tarafta Ruşenler'e doğru giden yol. Biz şimdi o tarafa doğru gideceğiz. Evet, Belenlerin tepesindeyiz. Aşırı rüzgar var. Buradan sola gideceğiz. Acayip bir rüzgar var. Belenlerin zirvesindeki meşe ağacı, daha önce size resim ve video paylaştık. Hala yıllardır duruyor. Şu anda mantar arama amaçlı bakacağımız son nokta Belenler. Buralara bakıyorum. Buralarda da mantarla ilgili en ufak bir iz yok. Hatta başka mantarlar da çıkmış. Sadece yumurta değil. Farklı türde yenmeyen mantarlar da yok.
O yüzden de mantarların artık çıkmadığını düşünüyorum. Bugünkü arayışımız sona eriyor. Artık köye doğru hareket edeceğiz. Evet, mantar arayışımız sona erdi. Köye dönüyoruz. Karşı tarladayız. Yine az önce gelişte video çektiğimiz Küçük Hüseyin Çeşmesi bölgesindeyiz. Köye doğru yürüyüşümüz devam ediyor ama biraz daha kapadı, serinledi, rüzgarlı. Yürüyüş için güzel bir gün. Köye yürümeye devam. Evet, karşı tarladayız. Artık yürüyüşümüz bitmek üzere. Köye gelmek üzereyiz. Son bir defa buradan manzara göstereyim. Aşırı rüzgarlı burası. Evet, hava kapadı. Köyümüz böyle. Buradan güzel bir şekilde görünüyor. Bugünkü mantar arayışımız sona erdi. Maalesef hiç mantar bulamadık. Bu dokuz Eylül gününde, bu güzel Eylül gününde güzel bir yürüyüş yapmış olduk. Dalca Haber web sitesi YouTube kanalından herkese saygılar.